Bugünlerde gökyüzünde arka arkaya dizilmiş ışıklar görürseniz korkmayın. Bunlar UFO yani tanımlanamayan uçan nesneler değil, tanımlanabiliyorlar. Peş peşe gönderilen Starlink uyduları bunlar. Özellikle ilk fırlatıldığı günlerde ışıkları açık 60 vagonlu bir tren gibi geçtikleri için Starlink uydu treni olarak da adlandırılıyorlar. Geçtiğimiz 22 Nisan Çarşamba günü 60 yeni uydu daha gönderildi. Dolayısıyla fırlatıldığı bu ilk günlerde onları görebilme şansınız biraz daha yüksek. Bu videoda nasıl görebileceğinizi de anlatacağım ama ondan önce bunlar nedir, ne işe yarayacak biraz ondan bahsedelim. Starlink projesi dünyanın yörüngesinde oluşturulmaya başlanan bir uydu ağı. Arkasında dünyanın en popüler girişimcilerinden Elon Musk ve onun uzay şirketi SpaceX var. SpaceX'e ait roketler bugüne kadar genellikle dünyanın çeşitli ülkelerine ait uyduları yörüngeye yerleştirdi ya da geçen yıl benim de canlı olarak izleyip bu kanaldan sizlere aktardığım CRS görevlerinde olduğu gibi Uluslararası Uzay İstasyonu'na bilimsel malzemeler taşıdı. Starlink projesinde ise kendi tasarladıkları telekomünikasyon uydularını yörüngeye yerleştiriyorlar ve bunları kullanarak dünyanın en ücra noktaları da dahil olmak üzere her yerine çok yüksek hızlı ve ekonomik fiyatlı internet hizmeti vermeyi planlıyorlar. Oldukça iddialı ve de çok büyük maliyetli bir proje bu. 2015 yılında Elon Musk tarafından anons edildiğinde her zamanki gibi inanılması çok zor bir proje olarak algılandı.
Should happen. And I think it's something we are properly designed to give people gigabit level access.
Ve yine her zamanki gibi hedef olarak gösterilen 2017 tarihi tutturulamadı. Ancak bu tarihten bir yıl sonra Tenten A ve Tenten B adı verilen ilk iki test uydusu yörüngeye yerleştirildi. Evet, şu bildiğimiz çizgi roman kahramanı Tenten bu uydulara ismini vermiş. Neden? İşte öyle. Çünkü SpaceX ve Tesla gibi projelerdeki hemen her türlü araca buna benzer enteresan isimler bulunup veriliyor. Bu projedeki Tenten isminin gerekçesi açıklanmamış ama bence Ay'a gidilmeden 10 yıl önce yayımlanan bir Tenten macerasına, Ay kaşiflerine gönderme yapmışlar. Hazır söz isimlerden, isimlendirmelerden açılmışken size magazinel bir bilgi daha vereyim. Starlink projesinin ismi bir YouTuber'dan geliyor. 2016'da Creators for Change programında kendisiyle aynı inisiyatifin içinde yer almaktan gurur duyduğum John Green'den. Onun kaleme aldığı ve daha sonra filme de uyarlanan Aynı Yıldızın Altında şeklinde dilimize çevrilen The Fault in Our Stars'tan ilham alarak bu ismi verdiklerini bizzat Elon Musk açıklamıştı. Gördüğünüz gibi Starlink ismi de bu proje kapsamında uzaya ilk gönderilen iki test uydusunun ismi de modern kültürle yakın bir ilişki içerisinde. Ama bütün dünyaya interneti hızlı ve ekonomik bir şekilde vermek gibi iddialı bir hedefi sadece öyle iki tane uydu göndererek gerçekleştiremezsiniz. Bunun için yörüngede çok daha fazla sayıda uyduya ihtiyaç var. Öyle Onlarca, yüzlerce filan değil, binlerce, on binlerce uyduya. Zaten ilk testler yapıldıktan kısa bir süre sonra geçen yıl Mayıs ayında 60 Starlink uydusu uzaya gönderildi ve geçtiğimiz Kasım ayından beri her ay 60 tane daha gönderiliyor. Geçen çarşamba yapılan Nisan fırlatışıyla uzaya gönderilen Starlink uydu sayısı 422'ye ulaştı. Peki daha ne kadar gönderilecek dersiniz? Önümüzdeki yıllar boyunca her ay düzenli olarak en az 60 ila 120 tane daha gönderilmesi planlanıyor ki ortalama olarak günde 3-4 tane uydu göndermek demek bu. Çünkü uzayda kurulmaya başlanan bu internet ağının hızlı ve stabil olarak çalışabilmesi için ilk etapta 12.000 tane ve ikinci etapta da 30.000 tane uydu gönderilmesi gerekecek. Elon Musk'ın nihai hedefi toplam 42.000 uydu. 42 bin. Evet, kulaklarımıza inanamıyoruz belki ama durum bu. Şimdi diyeceksiniz ki ya uzayda zaten toplamda kaç tane uydu var ki bir de üzerine bu kadar daha yenisi gönderilecek? Hemen söyleyeyim. Birleşmiş Milletler'in bu konuda hazırladığı bir veri tabanı var ve ona göre insanlığın 1957'de uzaya gönderdiği ilk araçtan bugüne kadar tüm uzay tarihinde gönderilen toplam araç sayısı Nisan 2020 itibariyle 9447 tane. Bakın tekrar hatırlatıyorum, bunlar bugüne kadar gönderilen araçların tamamı. Biliyorsunuz bazı uydular görev süresini tamamladıktan sonra zaten emekliye ayrılıyorlar. Dolayısıyla şu anda uzayda aktif olarak görevde bulunan toplam uydu sayısı 2000 civarında ve bunların da zaten yaklaşık 5'te biri işte bu son 6 ayda gönderilen 422 tane Starlink uydusu. Proje tamamlandığında uzaydaki aktif uydu sayısı bugünkünün 20 katına çıkacak ve SpaceX dünyadaki tüm ülkelerin, devletlerin, şirketlerin bugüne kadar gönderdiği uzay araçlarının 4 katından fazlasını tek başına göndermiş hale gelecek. Bunlar muazzam sayılar ve projenin vaat ettikleri de kulağa son derece hoş geliyor gibi olsa da bu kadar çok sayıdaki uydunun yol açabileceği problemler de haklı olarak tartışmalara yol açıyor ve bu problemlerden en önemlilerinden bir tanesi de ışık kirliliği. Gökyüzünde bu ışıkları görürseniz korkmayın diye boşu boşuna söylemedim. Çünkü çok dikkatli bir gözlemci olmasanız bile muhtemelen önümüzdeki 10 yıl içerisinde en az birkaç kez havaya baktığınızda bu uydulara denk gelme ihtimaliniz var. Zaten dünyada köşe bucak karanlık noktaları bulup oralardan gökyüzünü gözlemeye çalışan astronomlar için felaket bir haber bu. Özellikle amatör astronomlar ve astrofotoğrafçılıkla ilgilenenlerin çektiği uzun pozlamalı fotoğraflarda beyaz çizgiler belirmeye başladı bile.
Bu ışık kirliliği uydular yörüngeye yerleştikten sonra kalmıyor ama fırlatıldıktan sonraki ilk günlerde uyduların üzerindeki güneş panellerinden meydana gelen yansıma nedeniyle rahatsız edici oluyor. SpaceX gelen tepkiler üzerine bu ilk dönemdeki yansımayı azaltabilmek için çalıştıklarını ve deneme amacıyla gönderdikleri bir uydunun güneş panellerini özel bir malzemeyle kapladıklarını belirtti ama henüz kayda değer bir sonuç alınabildiğini söyleyemeyiz. Starlink uydularının her biri 260 kilogram ağırlığında ve yaklaşık bir masa büyüklüğünde. Üzerinde 4 tane güçlü anten var. Bunlar sayesinde hem kendi aralarında hem de dünya ile haberleşebiliyorlar. Enerjisini üzerindeki akordeon şeklinde açılan güneş panellerinden elde ediyor. Bu uydular iyon motorlarının itki gücüyle hareket edebiliyor ve manevra yapabiliyor. Yörüngede yükseliyor, alçalıyor, eğer bir çarpışma durumu olursa yönünü değiştiriyor ve görev süresi bittikten sonraki normal uydulara göre biraz daha kısa bir süre bu. Kendisini atmosfere sokup yakarak imha edebiliyor. Starlink, iyon motorlarında kripton yakıtı kullanan ilk uzay aracı olarak da tarihe geçti. Evet, doğru duydunuz, kripton, ama bunu Superman'in memleketi olan gezegenin isminden dolayı kullanmıyorlar. Bu aynı zamanda kimyasal bir element ve onun bu motorlarda kullanıldığında verimli olacağını düşünüyorlar. Güneş panelleri, antenler, kriptonla çalışan iyon motorları dışında yine bu uydular için özel olarak üretilmiş hassas bir navigasyon cihazı da yer alıyor. Tüm bu donanımların sebebi sadece haberleşmeyi hızlandırmak, iletişimi daha iyi hale getirmek değil, sayıları giderek artan diğer uydular ve Uluslararası Uzay İstasyonu gibi araçlarla çarpışmaktan kaçınmak. Binde bir olasılıkla gerçekleşebilecek böyle bir durumu engellemek için her uyduya çarpışma önleyici bir sistem yerleştirilmiş. Bu uydulardan her seferinde 60 tanesi üst üste bir zincir gibi dizilerek fırlatılıyor. Hatırlarsanız Şubat 2018'de Elon Musk kendi arabasını bir ağırlık olarak kullanıp uzaya göndermişti. İşte Starlink uyduları da aynı kapsülün içerisinde böyle çok katlı bir bina gibi üst üste diziliyor. Fırlatıldıktan sonra kapsülün dış kapakları açılıyor ve uydular uzaya bırakılıyor. Sonra bu yığın yavaş yavaş çözülüyor. Uydular yörünge yolculuğuna başlıyor. Adeta uzaya bir apartman fırlatılıyor ve sonra da o apartman katlara ayrılıp 60 vagonlu bir trene dönüşüyor diye de düşünebiliriz. Çok çarpıcı bir olay olduğu için arabanın fırlatılışı tüm dünyanın dikkatini çekmişti. Oysa her ay gönderilen ve henüz o kadar da yaygın olarak bilinmeyen bu proje her bakımdan daha etkileyici. Çünkü o uyduların her biri uzaya gönderilen arabanın maliyetinin neredeyse iki katına mal oluyor. 300 bin dolardan 60 tanesini hesaplarsanız zaten 18 milyon dolarlık bir yükten bahsediyoruz. Bir de bunun Falcon 9 göreviyle fırlatıldığını biliyoruz. Bu da 50 milyon dolarlık fırlatma maliyeti. Nereden baksanız her bir paketin gönderilmesi, 60 uyduluk paketin gönderilmesi 70-80 milyon dolara mal oluyor.
Ve bunu geçtiğimiz yıldan beri her ay gönderiyorlar. Önümüzdeki 10 yıl boyunca başlangıçta yine her ay göndermeye devam edecekler. Sonra sıklığını arttırıp 2 haftada bir, ayda 2 kez gönderecekler. Ve bütün bu maliyetler bu kez SpaceX'in müşterilerinden değil, bizzat kendisinin cebinden çıkıyor. Peki neden böylesine çılgın bir projeye girişiliyor? 100 yılı aşkın bir süredir okyanusların altına binbir güçlükle neden kablo döşeniyorsa ondan. Okyanusların altındaki o kablolar bilgiyi bize her zamankinden daha hızlı iletiyorlar ve iletmeye devam ettikçe de tüm dünyadaki insanların hayatını derinden etkiliyorlar, dönüştürüyorlar. Bilgi günümüzün en önemli ham maddesi, en önemli para birimi arkadaşlar ve gelecekte bugünkünden çok daha önemli hale gelecek. O yüzden uzaya gönderilen bu uyduların okyanusların altındaki optik kablolardan nasıl daha hızlı çalışacağını anlatmaya geçmeden önce bilgi çağına hazırlanmamızı hızlandıran, kolaylaştıran bir hizmeti, bir servisi bizlere sunan bu videonun sponsoru Storytel'den 3 tane kitabı tavsiye edeceğim sizlere şimdi kısaca. Storytel bir sesli kitap platformu. Binlerce kitabı dinleyerek keşfediyorsunuz ve bu kitaplardan biri Robotların Yükselişi. Geleceğin meslekleri neler? Ne kadar sayıda iş olacak? Peki bu işlere kimler sahip olacak gibi soruların yanıtlarını arıyor. Storytel'de İngilizce kitaplar da var. Bu videodaki çılgın projelerin nasıl bir zihinden çıktığını merak ediyorsanız Elon Musk'ın biyografisini mutlaka dinlemelisiniz. Ya da kendisinin ilham kaynaklarından biri olan Nikola Tesla'nın sıra dışı hayatı yine Türkçe sesli kitap olarak bu platformda bizlere sunuluyor. Storytel içinde bulunduğumuz bu döneme özel olarak geçici bir süre için ücretsiz deneme süresini 14 günden 30 güne çıkardı. Önümüzdeki 30 gün boyunca önerdiğim bu 3 kitabın ve daha binlercesinin yer aldığı Storytel'i ücretsiz olarak denemek için açıklamalar bölümünde verdiğim linki kullanabilirsiniz. Şu anda dünyadaki en hızlı internet altyapısı fiber optik kablolarla sağlanabiliyor. Buna rağmen dünyanın en önemli hattı olarak kabul edilen ve Londra'yı New York'a bağlayan 12.800 kilometrelik fiber optik kablo hattında bile 62.7 milisaniyelik bir gecikme yaşanıyor. Daha önceki bir videomda ayrıntılarıyla anlattığım gibi Atlas Okyanusu'nun altında başka kablo hatları da var. Buna rağmen o hatlardan birkaç milisaniye daha hızlı olabilmesi için milyarlarca dolarlık yatırım yapılarak yeni kablo hatları döşenmeye devam ediyor. Çünkü özellikle bazı şirketler için, borsa yatırımcıları için her milisaniye çok büyük finansal değerler taşıyor. İletişimin hızı finansal olarak bu kadar önemliyse neden okyanusların altındaki kablolarla taşınıyor da uydular kullanılmıyor? Aslında kullanılıyor. Daha önceden gönderilmiş telekomünikasyon uyduları var. Mesela Türkiye'nin şu anda uzayda aktif 6 uydusundan 3'ü haberleşme amacıyla kullanılan TürkSat 3A, 4A ve 4B gibi.
Uydular zaten var. Bu arada TürkSat'ın 5A uydusu da 2020'nin son aylarında, son çeyreğinde uzaya SpaceX'in Falcon 9 roketiyle gönderilecek. Bunun kesin tarihi belirtilmemiş ama benim bu yılın önemli olaylarını listelediğim 2020 astronomi takviminin Ekim ayına ben bunu belki o ay 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı'nda gönderilir diye bir not olarak düşmüştüm. Bu tür haberleşme uyduları da iletişimde kullanılıyor ama onların yörüngesi 36.000 kilometre civarında olduğu için internet hızı açısından, özellikle gecikmeler açısından baktığınızda optik kablolarla henüz yarışamıyorlar, rekabet içine giremiyorlar. En hızlı optik kablolardaki 62.7 milisaniyelik gecikme aynı hatta eğer var olan uyduları kullanarak gerçekleştirirseniz 240 milisaniyeye çıkıyor. Starlink uyduları ise 550 kilometre gibi oldukça alçak bir yörüngeye yerleşecekleri için bu gecikmeyi ilk etapta 43 milisaniyenin altına indirmeyi, nihai olarak da 25-35 milisaniyelere çekmeyi hedefliyor. Dünyanın en hızlı interneti demek bu. O zaman dünyanın en pahalı interneti olacak diye hemen düşünüyoruz ama öyle değil. Bu proje bir yandan interneti hızlandırırken bir yandan da maliyetleri çok radikal bir şekilde düşürmeyi hedefliyor. Peki nasıl? SpaceX 2030 yılına kadar sadece bu projeye 10 milyar dolarlık bir yatırım yapacak. Çok büyük bir miktar gibi gözüküyor bu ama önümüzdeki 10 yıl değil, bakın sadece 7 yıl içerisinde okyanusların altına döşenecek o optik kabloların maliyetinin ne olacağını söyleyeyim mi şimdi size? Bunun 15 katı 150 milyar dolar. Eğer maliyetleri gerçekten de rakiplerine göre 15 kat daha verimli hale getirmeyi başarabilirlerse bunu internet bağlantı ücretlerine de yansıtabilirler. Elon Musk verimliliğe ve optimizasyona kafayı takmış durumda arkadaşlar. Az önce sizlere önerdiğim biyografisinde 2000'li yıllardan önce uzay teknolojilerinin devletlerin, hükümetlerin tek elinde olduğunu, yani bürokrasinin elinde olduğunu, dolayısıyla çok hantallaştığını fark ettiğini söylüyor. Mesela normalde bu devletlerin uzay ajanslarının 200 bin dolara üreteceği bir şeyi aslında akıllıca tasarlanmış teknolojik araçlar yardımıyla 5 bin dolarlar seviyesine çekebileceklerini fark ediyor ve fark eder etmez de zaten SpaceX şirketini kuruyor. Uzaya gönderilen roketleri tekrar tekrar kullanarak fırlatma maliyetlerini en az 12 kat daha ekonomik hale getirdi bile. Neden eskiden uyduların Fransa gibi, Rusya gibi devletler tarafından fırlatılırken artık işte TürkSat 5A uydusunda da olacağı gibi SpaceX'in Falcon 9 roketleriyle fırlatıldığını sanıyorsunuz? 600 milyon dolarlık fırlatma maliyetlerini 50 milyon dolarlara çekmeyi başardıkları için. Peki buna benzer bir optimizasyonu internet maliyetlerinde ne kadar gerçekleştirebilecekler? 2015'te projeyi anons ederken ücretsiz bile olabileceğini söylemişti Elon Musk.
Maliyetleri karşılayabilmek için reklam yerleştirmek gibi bazı planları vardı. Ancak bu fikirden uzaklaştılar. Normalde yani böyle olağanüstü sıra dışı günleri yaşamıyor olsaydık bu yazdan itibaren dünyanın belli bölgelerine ayda 60 ila 100 dolarlık maliyetlerle 1 gigabit'e varan hızlarda internet hizmeti vermeye başlayacaklardı ama durumları görüyorsunuz. Ve bu fiyatlar da baktığınızda özellikle Amerika Birleşik Devletleri'ndeki yüksek hızlı fiber optikle sağlanan yüksek hızlı internet paketlerine baktığınızda onlarla gayet de rekabet edebilecek düzeylerde. Şu anda uydudan internete bağlanmaya kalktığınızda zaten en fazla 100 megabit hıza erişebiliyorsunuz ve bunun da aylık maliyeti 150 dolar civarında. Dolayısıyla gerek karasal gerekse de uydusal internetle rahat rahat rekabet edebilecek derecede düşük fiyatları daha başlangıçta vermeyi planlamışlardı. Fakat olan oldu. Yine de 23 Nisan'da Elon Musk fiyat bilgisi vermeden 3 ay içerisinde kapalı beta ve 6 ay içerisinde de halka açık beta şeklinde Kanada'da ve Amerika Birleşik Devletleri'nin kuzey bölgelerinde hizmet vermeye başlayacaklarını duyurdu. Gönderilen uydu sayısı arttıkça doğal olarak kapsama alanı ve hızı da artacak. Önümüzdeki yıl Avrupa ülkelerinden ve 2027 yılına kadar da dünyanın her yerinden en hızlı internet erişimini sunmaya başlamayı hedefliyorlar. Henüz uzaydan gelecek bu hızlı interneti kullanmaya başlayamadık ama onu bize kullandırtacak olan uyduları görmeye başladık bile. Eğer siz hala görmediyseniz ve Starlink uydu trenlerini görmeyi istiyorsanız sadece bu iş için, bunu görebilmenizi kolaylaştırmak için yapılmış bir web sitesi var. findstarlink.com. Bu adresi ziyaret edebilirsiniz. Bulunduğunuz bölgeyi girince size hangi tarihte, hangi saatte, ne kadar süre boyunca gözükeceğini gösteriyor. Mesela geçen çarşamba günü fırlatılan son 60 uydu bu videonun yayına girdiği 26 Nisan Pazar saat 21.37'de İstanbul'da 4 dakika boyunca görülebilecek. Burada kuzeybatıdan batıya doğru bakın diyor. Eğer bu web sitesindeki bilgileri kullanarak ya yönleri ya da o dereceleri falan bulmakta güçlük yaşarsanız sadece bu işe dedike olmayan, gökyüzündeki başka araçları da gösteren daha önce bahsettiğim bir uygulama var. Heavens Above ücretsiz bir uygulama. Bunu kullanabilirsiniz. Çünkü kendi veri tabanına Starlink uydularını da ekledi son güncellemesinde. Fakat bunları toplu olarak değil de tek tek listeliyor. Arama kutusuna Starlink yazıp çıkan sonuçları ayrı ayrı incelemeniz gerekecek. Info bölümünden yakın tarihte fırlatılmış birisini bulursanız orbit kısmından yörüngesini de görebilirsiniz. Size bir ipucu da vereyim. Geçtiğimiz çarşamba günü fırlatılan uydulardan birinin adını ben buldum. Starlink 1390. Eğer bu videonun yayınlandığı günlerde 26 Nisan'dan 30 Nisan'a kadar olan dönemde Bu ismi Starlink 1390'ı aratırsanız muhtemelen işaret ettiği yerde baktığınızda o Starlink uydu treninin diğer üyelerini de diğer uyduları da görebilirsiniz. Evet, bu proje Starlink gerçekten de dünyadaki hemen herkesin hayatını çok yakından etkileyecek çok heyecan verici bir proje, bir girişim. Tabii böyle bir girişimi duyunca ister istemez rakipler de hemen ortaya çıkmaya başlıyor. Bu rakiplerden biri olan OneWeb şimdiden uzaya 74 uyduyu gönderdi. Gönderdi göndermesine ama içinde bulunduğumuz bu sıra dışı şartlar nedeniyle aynı zamanda Virgin Hava Yolları'nın da sahibi olan Richard Branson'a ait bu uydu şirketi OneWeb geçtiğimiz hafta iflasını açıkladı, duyurdu. Artık bu uyduları göndermeye devam edemeyecekler. Bir tane daha rakibi var. Üstelik bu rakip geçen yıl birdenbire ortaya çıktı ve hem Richard Branson'dan hem de Elon Musk'tan çok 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 daha zengin birisi tarafından, Amazon'un sahibi, dünyanın en zengin kişisi şu anda Jeff Bezos tarafından tam da ilk Starlink uyduları gönderildiği dönemde açıklandı. Açıklanır açıklanmaz Starlink'in Vice President'ını, yani önemli pozisyonlardan biri olan işte müdür yardımcısı görevindeki bir kişiyi hemen kendisine transfer etti ve kendi uydu sistemlerini geliştirmeye başladı. Onlar da 3236 tane uydu göndermek üzere gerekli izin başvurularını yaptılar. Çok güzel. Rekabet iyidir. Böyle şeylerin yapılması bence teknolojiyi de uzay yarışını da hızlandırır, güçlendirir ve sonuç itibariyle bizlerin de işine yarar. Ama böylesi kıyasıya rekabete rağmen şu anda yapılan analizlere göre, finansal analizlere göre SpaceX'in değeri sadece bu projeden sonra, Starlink projesinden sonra tabii başarıyla gerçekleştirebilirlerse 120 milyar dolara çıkacak. 120 milyar dolar. Söylerken kolay geliyor ama hiç de azımsanacak bir miktar değil. Şöyle düşünün. Dünyadaki tüm ülkelerin uzay ajanslarının toplam bütçesi 18 milyar dolar civarında. NASA'nın bütçesi tek başına bundan biraz daha fazla, 20 milyar dolar. İşte SpaceX tek başına dünyadaki tüm uzay ajansları artı NASA'nın bütçesinden çok daha fazlasına sahip olacak. Peki bu kadar parayı ne yapacak? Elon Musk bu projeden elde edilecek tüm kazancı başka bir projesini fonlamak için kullanacağını söylüyor. Aslına bakarsanız tüm bu uyduların geliştirilme gerekçesini de o projeye bağlıyor. Onun bu çok uzun vadeli projesinin adı Mars Misyonu.